Mevsimler. Mevsimlerden ilkbahardı. Türlü türlü bitkiler çiçek açmıştı. Kelebekler ve arılar birbirleriyle yarışırcasına bir o çiçeğe bir bu çiçeğe konuyordu. Dört arkadaş parkta oturmuş şakalaşıyor, gülüşüyordu. Çocuklardan biri, "İlkbahar mevsimi çok güzel," dedi. "Her taraf yemyeşil, bütün bitkiler çiçek açmış, kuşlar ve böcekler mutlulukla şarkı söylüyor," diye devam etti. Bir diğer çocuk, "Ben en çok yaz mevsimini seviyorum. Ağaçlar meyve veriyor, insanlar sahilde oynuyorlar, denizde yüzüyorlar. Karpuzu kavunu özlüyor insan," dedi. Çocuklardan üçüncüsü hemen itiraz etti. Sonbahar çok güzel. Ağaçların dalları rengarenk oluyor. Bazı ağaçlar sarı, bazı ağaçlar yeşil, bazı ağaçlar da kızıl bir renge bürünüyor. Dördüncü çocuk ise, "Arkadaşlar, siz kartopu oynamayı sevmiyor musunuz? Kış mevsimi gibisi var mı? Her yer bembeyaz karla kaplanır. Arkadaşlarla kartopu oynamak ve kardan adam yapmak çok güzel," dedi. Çocukların bu konuşması çok hoşuma gitti. Dört arkadaş da haklıydı. Her mevsimin güzel bir yönü var.